Toksinlerin vücudumuzda birikmesini önlemenin belli başlı iki yolu var. Bir, toksinlerden uzak durmak. Toksinleri mümkün olduğunca vücudumuza almamak. Ama günümüz şartlarında ister istemez farkında olalım veya olmayalım, ağır metallerden pestisitlere birçok toksini bünyemize Burada ikincisi bu toksinlerin atılması.
alıyor mecburen.
Toksinlerin atılabilmesi için de karaciğerdeki bu fazların doğru dürüst çalışması lazım. Karaciğerdeki faz 1 çok kolay insanların birçoğunun içtiği sigarayla bile aktive edilebiliyor. Fakat faz 2 yeterince aktive edilmezse, ki çok kritiktir faz 2, ara metabolitler oluşuyor ki bu faz 1'den çıkıp faz 2'ye geçecek olan ara metabolitler faz 1'e girmemiş olan toksinlerden daha toksik hale geliyor. Bunlara epoksik maddeler deniyor ve bunların özellikle kanser yapıcı vesaire etkileri de belirgin şekilde artıyor. Şimdi faz 1 de birçok insanda sorunlu olabilir. Faz 1'in sorunlu olduğunu anlamak oldukça kolay. Kişi bunu kendisi bile anlayabilir. Şöyle ki basit birkaç yol tarif edelim bizi izleyenlere, dinleyenlere. Birincisi, eğer akşam bir bardak çay içtiniz, bir bardak özellikle kahve içtiniz ve bir türlü uykunuz gelmiyorsa muhtemelen karaciğerdeki faz 1 sıkıntılıdır. Rüyalarınızı hatırlamıyorsanız, sabahları yorgun kalkıyorsanız, sabahları kalktığınızda bir türlü uyanmak bilmiyorsanız, kas ağrılarınız varsa faz 1'de sıkıntı olma ihtimali yüksektir. Günlük beslenmemizde çok kolay bir şekilde hem faz 1'i hem faz 2'yi uyarabiliriz. Faz 1'in düzgün çalışmasını temin etmek için özellikle tüketmemiz gereken B vitaminlerini ihtiva eden yeşil yapraklı, yeşil aksamlı sebzeler. Bol bol tüketelim. O zaman faz 1 çok kolay bir şekilde aktive olur. Bir de bazı amino asitler. Özellikle kükürt ihtiva eden amino asitleri barındıran sebzeler. Neler bunlar? Bunlar hem faz 1'i hem faz 2'yi aktive ediyorlar. Enteresan bir şekilde. Sarımsak, soğan, karnabahar, lahanagiller. Bunlar karaciğerin her iki fazını da daha çok faz 2'yi aktive ettiği söylenir. Genelde ama faz 1'de aktive ederler.